Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde üreteçlerin bağlanması ya da pillerin bağlanmasını göreceğiz. Piller bir seri bağlanabilir. Seri bağlama. Seri bağlama da arkadaşlar düz bağlama ve ters bağlama olarak ikiye ayrılır. Eğer bir dirence, şöyle R direncine pillerimiz bir tane artı uzun çubuk artı kısa eksi artı eksi artı eksi şeklinde bağlanmış ise biz buna seri ve düz bağlanma. Burası arkadaşlar artı eksi artı eksi artı eksi şeklinde bağlanmış. Elektromotor kuvveti epsilon olarak gösteriliyor. Burası potansiyel yani. Buraya epsilon iki, bunun üretecinin E M K'sına epsilon üç, artıdan akım çıkar bu. Ohm yasası neydi arkadaşlar? V eşittir I çarpı R eşit. Eğer bunlar seri ve düz bağlanmış ise toplam E M K'yı buradan bulurken arkadaşlar bunlar toplanır. O zaman dersiniz ki epsilon bir artı epsilon iki artı epsilon üç. Bunların iç direncini ben önemsemiyorum. İç dirençleri yok ise bu devrenin eşdeğer direnci tek direnç olduğu için şu an R var. O zaman ana kol akımı ben bunları getirip toplam E M K eşittir I çarpı R eş yazarsanız toplam E M K epsilon bir artı epsilon iki artı epsilon üç o da eşit olmalı I çarpı R. Böylece ana koldaki akımı toplam E M K bölü R eş, yani toplam dediğinizde epsilon bir artı epsilon iki artı epsilon üç bölü R şeklinde hesaplanır. Eğer bizim pillerimiz ya da üreteçlerimiz seri ve düz bağlanmış ise bu şekilde ana koldan geçen akım hesaplanır. Eğer ters bağlama var ise, yani şöyle bir R direncimiz var. Bu sefer üreticimizin artı eksi artı eksi ve ters bağlı eksi artı şeklinde bağlanmış ise biz buna seri ve ters bağlama diyoruz. Yani artı eksi artı eksi, buranın artı eksi diye gitmesi lazım. Ama dikkat edin, iki tane eksi yan yana gelmiş. Ben buradaki üreticinin E M K'sına epsilon bir, buna epsilon iki, buna epsilon üç derseniz burada akımın hangi tarafa ben kesin gittiğini bilmiyorum.
Eğer bunun toplamı bunlardan büyükse o zaman bunun dediği olur arkadaşlar. Ama biz şimdilik şöyle varsayalım. Bu ikisinin toplamı yani epsilon bir artı epsilon ikinin epsilon üçte daha büyük potansiyele sahip olduğunu varsaydığımızdan o zaman bunun dediği olur. Akım artıdan gelir kendini tamamlar. Bu durumda şöyle bir durum olur arkadaşlar. Toplam E M K aynı düzgün olanları toplarsınız. Yani epsilon bir ile epsilon iki toplarsınız. Diğeri de bunlara ters bağlı olduğu için çıkarırsınız. Mutlak değerin içinde de yazabilirsiniz bunu. Ohm yasası neydi arkadaşlar? I çarpı R eş. Benim toplam E M K eşittir I çarpı R eş. Buradan ana koldaki akımı çektiğiniz zaman toplam E M K elektromotor kuvveti bölü R eş dersiniz. E buradan ikisini topladık. Epsilon bir artı epsilon iki. Diğerini ters olanı çıkarırsınız. Eşdeğer direncin sadece bir tane olduğu için bölü R. Böylece ana koldaki akımı hesaplamış oluruz. İkinci bağlanmamız üreteçler paralel bağlı ise arkadaşlar burada şöyle bir R direncimiz var. Bunları almışsınız şöyle şekilde. Buna artı şöyle bağlanmış ise arkadaşlar burası da artı eksi, burası da eksi, artı eksi şeklinde bağlanmış ise müfredat gereği diyor ki buradaki E M K'ların hepsi aynı olmak durumunda. Yani siz buraya epsilon bir, buraya epsilon iki, bu epsilon üç derseniz bu pillerin potansiyelleri hepsi eşit olacak diyor. Müfredat böyle diyor burada. Kısıtlama getirmiş. Ve diyor ki burada ters bağlama da olmaz arkadaşlar. Hepsi diyor böyle düzgün bir şekilde artılar birbirine, eksiler birbirine bağlanmış. O zaman akımın bir kısmı buradan gelecek. Akımın bir kısmı buradan, bir kısmı buradan gelecek. Burayı güçlendirecekler. Buradaki akım iyi oluyor. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey böyle paralel bağlanmış pillerde sadece bir tanesi alınır. Kaç tane bağlanır ise bağlansın. Bu durumda ana koldaki I akımı Ohm yasası I çarpı R eş. Bir tane aldığınıza göre I eşittir V bölü R eş olur. O zaman potansiyelimiz neydi? Bir tane epsilon bölü R'miz tek bir tane olduğu için o zaman ana kol akımı epsilon bölü R olur. Dikkat edin. Peki biz neden bir tane aldığımıza göre o zaman neden çok pil bağlayalım ki? Bu da pillerin tükenme, devreyi yaşatma ya da parlaklığı arttırma süresine etkisi olacaktır.
Peki pillerin tükenme süresi ya da lambaların parlaklığı ile ilgili bu, bu kar lambası ne kadar süre ışık verir ya da bu bundan daha fazla gibi sorular pilin tükenme süresi ile ilgili arkadaşlar. Bu pilleri kıyaslayabilmeniz için pillerin özdeş olmalı. Yani buna epsilon diyorsanız bu da epsilon. Bunlar da epsilon, aynı voltaja sahip olmaları gerekiyor. Arkadaşlar pillerin tükenme süresi akım şiddeti demek birim zamandaki geçen yük miktarı demektir. Yük var ise akım vardır. O zaman akımı yükü çekerseniz I çarpı T. Eğer bunlar özdeş ise o zaman bunların yükleri aynı olmalı. Bu durumda dersiniz ki ben bu devrede ne kadar akım çekmişim? Bu devredeki bu akıma I bir diyeyim, ana kol için söylüyorum. Burası I iki. Fakat dikkat edin, bu akımı direkt pillerden çekmiş iken bu direkt pillerden değil. Aslında siz bunu bulduktan sonra siz şunu demeniz lazım. O zaman buradaki pilin akımın bir kısmı bu pilden, bir kısmı da bu pilden çekip buna göre pilin yorumunu yapmamız lazım. Peki arkadaşlar, o zaman bu lambalarımız da özdeş ise, dirençlerimiz aynı ise buradan Ohm yasası bu artı eksi artı eksi, o zaman ben bunu toplarım. Yani V'dan I eşittir V eşittir I çarpı R eşten dersiniz ki iki tane epsilon eşittir I bir çarpı R. Yani I bir eşittir iki tane epsilon bölü R dersiniz. Aynı şekilde bunun için paralelden bir tane alıyoruz. V eşittir I çarpı R Ohm yasası. Burasından bir tane aldım. Buraya I iki çarpı R. I iki dediğiniz şey arkadaşlar epsilon bölü R. Şimdi bir tanımlama yapmamız gerekiyor. Gelin epsilon bölü R'ye I diyelim. Neye I dedim? Epsilon bölü R. Yani şuradaki değere ben I dedim. O zaman bu ne oldu? iki. Burası iki i arkadaşlar. Burası I oldu. Peki o zaman ben pillerden ne çekmişim? Buradaki pilden I bölü iki. Buradan I bölü iki. Buradan biri biterse diğeri de bitmiş oluyor zaten. Peki arkadaşlar, şimdi bu piller özdeş olduklarına göre mesela bunun tükenme süresine ben T bir, bunun tükenme süresine T iki der isem o zaman dersiniz ki madem bunlar özdeş, yani bunların yükleri eşittir. O zaman dersiniz ki akım çarpı, buradan yazdık, Pi, yük eşittir akım çarpı zaman. Akımımız neymiş arkadaşlar? iki i çarpı T bir eşit olmalı. Buraya pilin üzerinde konuşacaksınız bunu. I bölü iki çarpı T iki deriz. Buradan akımlar gider arkadaşlar. Eğer pillerin tükenme oranları ya da lambaların ışık verme süresini bana sorar ise buradan dersiniz ki paydaya gelir. Bu da eşittir bir bölü dört. Yani buradan oranımız ne oldu arkadaşlar? T iki eşittir dört tane T bir. Yani buradan şu yorumu yaparım. Eğer bu devre, bu devre biz buna T iki dedik. Bu bir saat çalışıyor ise bu devre dört saat çalışacak anlamına gelir. İşte paralelin özelliği budur arkadaşlar. Paralel bağlandığında bunun dört katı kadar süre veriyor. Bu eğer bir saat çalışıyor ise bu dört saat boyunca bu devre çalışır. Ya da bu devrenin tükenme süresi bununkinin dört katı ya da aynı zamanda yaşam süresinden de bahsedilir arkadaşlar. Örneğin başka bir örneğimiz. Bu K lambanın ışık verme süresi T bir, L lambasının ışık verme süresi T iki ise T bir bölü T iki oranı kaçtır arkadaşlar? Tabi bunlar özdeş olmak durumunda kıyaslama yapabilmemiz için bunlar da dirençleri aynı olsun. Burada yapacağımız şey arkadaşlar ana kol akımlarını hesaplamak. Ben buna I bir dersem bu I iki olur. Ohm yasasını çalıştırdığınız zaman nedir? I çarpı R eş. Burası epsilon eşittir I bir çarpı R. O zaman epsilon bir dediğim şey ne olur? Akım epsilon bölü R olur. Buradan aynı şekilde paralel olduğu için bir tane alırsınız arkadaşlar. O zaman dersiniz ki yine Ohm yasası I çarpı R eş. Buradan bir tane alınır. O da I iki çarpı R arkadaşlar. I iki dediğiniz şey ne oldu? Epsilon bölü R. Şimdi dikkatinizi buraya çekelim. Burada epsilon bölü R I derseniz epsilon bölü R I olur. Yani burası I, tamam. Burası da I ama pilden doğrudan çeken akım bu değil. Buradaki akım üç tane pil tarafından sağlanıyor. Yani burası I bölü üç, burası I bölü üç, burası I bölü üç. İşte siz pilleri kıyasladığınız için bu doğrudan pilden çekiliyor arkadaşlar. Ne kadar çok akım pilden çekerseniz pili o kadar çabuk bitirirsiniz. Bunun kısa yolu bu.
O zaman bunlar özdeş olduğuna göre bunların yük miktarları aynı olmak durumunda. O zaman bu neydi? Yük miktarı akım şiddeti Q bölü T idi. İçler dışlar çarpımı yaparsanız akım çarpı zaman yük miktarını verir. O zaman bunlar yük miktarları aynı. I yani I bir çarpı dersiniz ki T bir eşit olmalı I iki çarpı T iki ama pillere bakıyorum. Bu pilden I akımı çekilmiş çarpı T bir. Bu pilden I bölü üç çarpı T iki arkadaşlar. İ'ler birbirini götürür. Bu durumda T bir bölü T iki oranı nereye gider arkadaşlar? Burası eşittir bir bölü üç. Yani ben buradan içler dışlar çarpımı yaptığım zaman T iki eşittir üç tane T bir. Bakın dikkat edin. Bu devre paralel bağlı. Paralel bağlının işte burada avantajı bu. Eğer bu devre bir saat, buraya T bire bir saat değil mesela, bir saat çalışıyorsa bu üç saat çalışıyor. Bu yaşam süresi bir saat ise bu devre üç saat ışık vermeye devam eder.